Videoda Taylor polinomu yaklaşımı ve hata payı bulmakla ilgili örneklere devam ediyoruz. Bir örnek daha yapalım. Fx eşittir kök x fonksiyonunu temsil eden ya da yaklaşan, bu fonksiyona yaklaşan ikinci dereceden merkezi 4'te olan, yani c eşittir 4 diyelim. C eşittir 4'te olan Taylor polinomunu yazın diyelim. Taylor polinomunu yazalım. Ve bu polinom için x'in 3 ile 5 aralığında olduğu yerlerde maksimum hata payını bulun diyelim. Yani maksimum demeyelim de hata payı aynı şey. Hata payını bulun. Evet. Şimdi yapmaya çalışacağım şey ne bir kere? Hemen onu bir şöyle küçük işlemlere geçmeden küçük olarak görsel olarak göstereyim. Şu fx olsun. Tabii kök x yani ama böyle değildir muhtemelen de ben atarak çizdim şimdi. Önemli değil. Bu fonksiyona merkezi 4'te bir Taylor polinomu çizeceğim ve merkezi 4'te olduğu zaman 4 civarında aslında bu fonksiyona benzeyecek bu. Ve ikinci dereceden Taylor polinomunu çizeceğim. P2x diyelim buna. Ve 3 ile 5 aralığında bu polinomun fonksiyonla arasındaki maksimum hata payı nerede oluyorsa bilmiyorum. Maksimum şu hata payını bulacağım. 5'te gibi gösterdim ama olmayabilir yani atıyorum şu anda. Buradaki maksimum hata payını yani Rx ile gösteriyorum. Bu hata payını bulacağım. Soru bana bu aralıktaki maksimum hata payı ne olur? Bunu da bulun diyor. Evet, bu şekilde hafif bir görsel temsil yaptıktan sonra sorunun ne istediğine dair soruyu çözmeye başlayalım. Evet, benim ilk önce neyi yapmam gerekiyor? Şunu yapmam gerekiyor değil mi? Bir kere her zamanki gibi ikinci dereceden polinom yazacaksam bunun ikinci türeve kadar bir türevlerini bulayım değil mi? Fx eşittir kök x ise bu ifadenin birinci dereceden türevi nedir? 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2'dir değil mi? İkinci dereceden türev nedir? Yani kök x'in türevini almayı artık uzun uzun anlatmıyorum. Buna eşittir. İkinci dereceden türev nedir? Bu ifadenin de türevini alırsanız eksi 1 bölü 4 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2'ye eşit olmuş olduğunu görürsünüz. Üçüncü dereceden türevi de bulayım mı? Nerede kullanacağım bunu? Bunda hata payını hesaplarken kullanacağım. Bence o yüzden bulayım. Üçüncü dereceden türevde 3 bölü 8 çarpı x üzeri eksi 5 bölü 2 olacaktır. Şunla şunu çarptım. Buradan 1 çıkardım. Biliyoruz artık değil mi bunu yapmayı? Evet. Şimdi böyle yaptıktan sonra merkezim nerede olacaktı? C eşittir 4'te olacak değil mi? X yerine 4 yazıyoruz değil mi? X yerine 4 yazıyorum. Ve şuradaki ifadelerin x yerine 4 yazdığımdaki eşitini buluyorum. F'in türevi 4 ne olacaktır? F'in türevi 4'te burada x yerine 4 yazarsanız 4'ün kökü 1 bölü 1 bölü 4 olacaktır.
İkinci dereceden türevde x yerine 4 yazarsak eksi 1 bölü 4 çarpı 4 üzeri eksi 3 bölü 2 ne oluyor? 3 bölü 256 yazarsanız yok, yanlış yaptık, pardon. 5. dereceden türevin eşitini yazdım. Evet. Dördüncü dereceden türevi de yazarsanız burası da eksi 1 bölü 32 oluyor. Bu ifadede x yerine 4 yazarsanız eksi 1 bölü 32 olmuş olduğunu görebilirsiniz. Evet, buraya kadar değerleri de yerine yazıp x yerine 4 yazarak buluyoruz. Şimdi yapacağım şey ne? Şimdi yapacağım şey de Taylor polinomunu yazmak. Bu kadar. İkinci dereceden Taylor polinomu neye eşittir? Bu örnek özelinde C4 olduğuna göre F4 artı birinci dereceden türevde 4 noktası, birinci dereceden türev çarpı x eksi 4 artı ikinci dereceden türev 4 noktasında çarpı x eksi 4 karesi bölü 2 faktöriyel, değil mi? Artık yazmayı biliyoruz bunu rahatlıkla. Evet. Polinomum işte buna eşittir ve burada yapacağım tek şey, şuradaki türevleri de bulduğuma göre yapacağım tek şey bunları yerine yazmak olacak. Burada bunları yerine yazarsanız ikinci dereceden Taylor polinomunu oluşturmuş olursunuz diyeceğiz. F4 2'dir. Artı 1 bölü 4 çarpı x eksi 4, yani x eksi 4 bölü x eksi 4 bölü 4 diyebiliriz buna. Eksi diyelim. Neden? Çünkü eksi 1 bölü 32 eşitmiş. X eksi 4'ün karesi bölü 2 faktöriyel nedir? 2. Burada da 32 var, 64. Demek ki ikinci dereceden Taylor polinomum işte şurada yazmış olduğum ifadeye eşittir. Fx eşittir kök x için. Yani bu şu demektir. X eşittir 4 civarında fx eşittir kök x fonksiyonunu temsil eden ya da yaklaşık diyelim, yaklaşık olarak temsil eden, yaklaşık temsil eden ikinci dereceden Taylor polinomudur bu. Yapmış olduğum şeyin ne anlama geldiğini de unutmayayım, değil mi? 4 civarında, çünkü merkezi 4'te, 4 civarında, x eşittir 4 civarında bu fonksiyonu belli bir yaklaşımla temsil eden polinom budur ikinci dereceden. Peki belli bir yaklaşımla temsil ettiğini söyledik. Bu yaklaşımdaki benim acaba maksimum hata payım nedir? Bunu nasıl bulacağız? Bunu da artık nasıl bulabileceğimizi biliyoruz, öyle değil mi? Hata payını temsil eden genel formülümüz neydi? Bunu çıkarmıştık. Rnx eşittir Fn artı 1 z bu en yüksek değeri temsil ediyordu, hatırlayın. Çarpı x eksi c üzeri n artı 1 bölü n artı 1 faktöriyeldi maksimum hata payı için formülüm. Bu soru için düşünürsek, bu soru için ikinci dereceden polinomun hata payını arıyorum. Üçüncü dereceden türev z noktasında çarpı c'ye 4 demiştim. X eksi 4'ün nesi? Üçüncü kuvveti. Çünkü ikinci dereceden üçüncü kuvvet diyorduk. Bölü yine 3 faktöriyel. N 2 idi çünkü ikinci derece ya. 2 artı 1 3. 3 faktöriyel. Burası da 2. 2 artı 1 3. 3 dolayısıyla. Burası da 3. Evet. Bu benim hata payımı veren ifade olacaktır. Ama hata payının maksimum değerini bulmak için şu ifadenin alabileceği maksimum değeri bulmam lazım. F'in 3. dereceden türevi neye eşitti? Bakın burada bulmuştuk 3. dereceden türevin neye eşit olduğunu. Şuraya işaretini koymayı unutmuşuz sadece. 3. dereceden türevi 3 bölü 8 çarpı x üzeri eksi 5 bölü 2'ye eşitti. Dolayısıyla burada x yerine ben ne diyelim? 3 ile 5 aralığında olmak üzere 3 ile 5 aralığında nasıl bir değer yazarsam şu ifade en yüksek olur. Bu ifade nedir? Bir kere bunu bir düşünelim. Bu ifadeyi biraz daha düzgün yazmaya çalışayım. 3 bölü 8 çarpı kök x üzeri 5'tir değil mi? 1 bölü kök x üzeri 5'tir. Bu ifadeyi açarak yazarsanız bunu bulursunuz. Bu ifade bu şekliyle ne halde, yani 3 ile 5 aralığında hangi değer için maksimum değerini alır diyeceğiz. Maksimum değerini nasıl bir 3 ile 5 aralığındaki değer için alır? X eşittir 3 için alır değil mi? X eşittir 3 için alır. Yani 3 burası minimum olunca şu ifade maksimumuna gider. Payda da olduğu için ifade. Dolayısıyla x yerine 3 koyarsak, yani z'yi 3 olarak seçiyorum ben. Burada o demek. Z o anlama geliyor. Maksimum değerini veren şey o anlamına geliyor. Dolayısıyla f'in 3. 3 yazarsak burada z yerine 3 yazarsak z için 3'ü seçtik. 1 bölü kök 3'ün 5. kuvvetine eşittir. Ve bu da yaparsak yaklaşık olarak 0,024'e eşit olduğunu görürüz. Dolayısıyla f'in şu ifade 0,024'tür. Ve dolayısıyla bu ifade yerine 0,024 yazarsak x eksi 4 yerine ne yazalım? Burada da x yerine 5 verelim değil mi? X yerine 5 verdiğimizde de bu ifade en büyük değerini alır çünkü. X yerine 5 verirsek 5 eksi 4 eşittir 1 olacaktır. Dolayısıyla burada da x eksi 4 yerine 1 yazalım. 3 ile 5 aralığında bakıyoruz maksimum hataya. Dolayısıyla hem burayı maksimumlaştıracağım hem burayı maksimumlaştıracağım. Burayı maksimumlaştırdım. Ne çıktı? 0,024. Burayı da maksimumlaştırdığım zaman 1 çıkıyor. Dolayısıyla maksimum hata payım 0,024 çarpı 1'in küpü bölü 3 faktöriyeldir. Yani 3 faktöriyel ne? 6'dır. 0,024 bölü 6. Şurası 1 zaten.
Nedir? 0,004'tür. Demek ki maksimum hata payım binde 4 olacaktır. Şu şekilde yaptığım polinom temsili için x eşittir 4 civarında kök x fonksiyonu için. Evet, maksimum hata payım da bu. Evet, bu örnekte bu kadar ve bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda hangi fonksiyonların Taylor polinomu yaklaşımını yapabiliriz onu göreceğiz.